Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Soru cevap videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Sait biz de... <laughs> Evet arkadaşlar kuzenimiz bizde.
Beni tanıyorlar diğer videodan zaten.
Evet.
Evet oradan da o da gözüksün.
Maç ne yapmıştık ya?
Biraz bağıralım ki e, arkadaki sesler çok gelmesin. Rahatsız olmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Sait bize sorular soracak biz de Tu- eee Tuğba ile cevaplayacağız.
Hadi Sait başlayalım o zaman.
Kara köpek seni.
YouTube'a ne için başladın?
YouTube'a ne için başladım? Ee, şimdi ben short videolarında ee, böyle keşfetlerde çok önüme düşüyordu. Ben de böyle bir yani kendime güvendim.
Niye bana bakıyorsun söylesene.
Kendime güvenerek bu kanalı açtım arkadaşlar ve sizlerin sayesinde de
Zaten zaten önce bir tane daha vardı şey.
evet Sait'le de videomuz vardı. Sait ve Seher.
Evet, Minecraft City çizme videosu bayağı önce.
Evet arkadaşlar. Ee, abonemizi tabii ki yavaş yavaş bine kadar yaklaştık sayılır. Sizlerin sayesinde abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bende de şöyle YouTube hesabım yok ama TikTok benzeri Kwai diye bir uygulama var. Bazılarınız biliyordur. Onda edit videoları atıyordum. Yani edit kanalıydı.
Şefkat Tepe.
<laughs> Eski dizileri ben çok seviyorum ve çok izliyorum. Onlar adına editler yapıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın diyelim. O zaman diğer soruya geçelim.
Geçelim.
En sevdiğiniz renk.
En sevdiğimiz renk benim mavi.
Benim mavi ve yeşil ama koyu yani.
Hmm.
Açık renkleri sevmiyoruz.
Burcunuz nedir?
Burcum aslan.
Mesela benim burcum Koç. Doğum tarihim de 27 Mart 2013.
Hmm. Ben bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Sadece burcumu söylemek.
Çok gizli bir olay çünkü evet. O zaman diğer soruya geçelim.
Ay. Geçelim.
Birbirinizin ne oluyorsunuz?
Kuzen.
Yeğen, yeğen, kuzen, hayır.
Aynen. İkisi de.
Akraba yani.
En sevdiğiniz oyun?
PUBG!
Arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur illa ki yani takipçileri.
Evet. PUBG oynuyorum ben.
Ben çok oyun oynamıyorum. Hay Day oynuyorum. Bilenleriniz vardır çiftlik oyunu. Çok da güzel.
Ne?
Çiftlik oyunu.
Ha, Hay Day.
Evet en çok da onu seviyorum.
Ben de oynuyorum onu.
Hesabımda 43 seviye.
Wow.
Reklam yapıyorum.
YouTube'da ve Kwai'de hedefiniz ne?
Ee, hedefim ne? Benim YouTube'da e, 5 milyon ama olmaz arkadaşlar. İnşallah sizlerin sayesinde oralara da geliriz.
Olur olur. Sen aktiflik göster.
Bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Olur.
Olur.
5 milyon şu an için çok fazla ama 100 bin falan olur.
Yani arkadaşlar.
Benim Kwai'de
50 bin. Şu anlık 50 bin.
Aynen şu anlık.
Kwai benim için sordu bu arada. Kwai'de şöyle ben çok aktiflik gösteremiyorum. Okuldan dolayı ve yani sürekli yani video atıp siliyorum. Sonra geri yükleyip bir daha video atıp bir daha siliyorum. Öyle düşün. Çok aktiflik aktiflik gösteremiyorum arkadaşlar.
Niye?
O yüzden hedefim değil mi soru hedefti.
Evet evet.
Ya benim başlama sebebimle hedefim aslında aynı şey aslında. Bir eğlencesini açmıştım kanalı. Yani dizi izlerken dizi izliyordum arkadaşlar.
Öylesine.
Eski dizi izlerken abime devam ediyorum.
Şefkat
Dizi izlerken abi ben dedim ki kanal açabilir miyiz dedim. Kwai'de. Annem izliyordu ve ben ilk başta Kwai'yi hiç sevmiyordum. Bu ne anne bunu niye izliyorsun diyordum ama şimdi bağımlısı oldum. Kitle oluşturmakta aslında hedefim de biraz. Yani bir takipleşmek değil de eğlencesine. Evet diğer soruya geçelim.
Geçelim.
En sevdiğiniz ders.
Neyse beden dermişim. Arkadaşlar matematik tabii ki.
Deha olduğu için.
Matematiğim. Aynen.
Benim en sevdiğim ders müzik arkadaşlar. Bir şarkı pa şey bir şarkı patlatayım mı?
O zaman diğer soru.
Hayır devam edelim. <laughs> Diğer soruya geçelim.
Geçelim.
En sevdiğiniz yani yap yapmak isteyeceğiniz aktivite.
Yapmaktan hoşlandığımız aktivite.
Yani aynen.
Arkadaşlar ben de kağıttan, maketten böyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum.
Evet bu arada sözünü kesiyorum ama kartondan falan iPhone yapıyordu.
Resim çizmek ve müzik dinlemek.
Aynen afyon yapıyorum.
O zaman diğer sorumuza
Geçelim. Ve bitti mi?
Yok. Şu an kafamda soru arıyorum.
kafandan soru da sorabilirsin bunu. Biraz arasın biz de o sıra konuşalım.
Buram götü Diye.
Burası olmaz oğlum ben şu an <laughs> soru düşünüyorum.
Tam kesecek zaten.
Nerede oldu?
Böyle beklemeyeceğiz ya videoda.
En sevdiğiniz yemek veya ve tatlı.
Benim bana öncelik ver. Ben bir kızım tamam mı? Hemen böyle aa diye başlıyor ya.
Tamam.
Benim en sevdiğim yemek arkadaşlar tantuni.
Hı.
Tatlı da ekler. Ya da profiterol.
Hı.
Afiyet olsun.
Profiterol.
Profiterol.
Terör.
Arkadaşlar benim de en sevdiğim yemek eee, şöyle söyleyeyim çorba olarak domates çorbası.
Çorba mı? Vay domates çorbası.
Ha ben de bu arada domates.
Aynen yemek olarak mantıyı severim. Arkadaşlar tatlı olarak da soğuk baklavaya bayılırım. Fiyatı uçuk.
Ben de. Ee, nerelisiniz?
Nereliyim? Giresun.
İkimiz de aynı şey. Ama neyse.
Kuzen olduğumuz için Giresun yani.
Yani Giresun arkadaş.
Karadeniz'imi çok seviyorum. Kalp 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 kalp.
Ben de kalp kalp kalp.
Giresunlara Giresunlulara da selam.
Evet yorumlara yazın Giresunlu olanlar.
Evet diğer soruyu alalım.
Alalım.
Ee, tuttuğunuz takım nedir?
Tuttuğum takım nedir? Beşiktaş tutuyorum.
Gerçekten mi? Eh! Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Yalnız bu akşam Beşiktaş Fenerbahçe
Evet Beşiktaş.
Evet bugün maç var.
Beşiktaş.
Çıkışta görüşürüz lan.
Hatta saat şu an 19.07 şöyle göstereyim.
Göster. 19.
Evet Sait de video giriş yaptı.
Ha Sait.
Ay! 19.07 bak maç bildirimi bile gelmiş.
Evet ben Fenerbahçeliyim.
Maç şu an başladı.
Şampiyon olsun diye değil kalpten seviyorum arkadaşlar. Ve dayım Fenerbahçeli yaptı. Beni iyi ki de yapmış ama küçükken Beşiktaşlıydım.
Evet Galatasaray yok mu?
Yok Galatasaray tutmam. Ya da onlar da yoruma gelsin.
Tutmaz mısın?
Öyle bir şey deme ya şu an videodayız.
Ben Beşiktaş tutuyorum. O zaman geçelim.
Diğer soruya.
En sevdiğin spor aktivitesi?
En sevdiğim spor aktivitesi futbol diyorum.
Ben de iki tane var ve ikisi arasında seçim yapamıyorum ama voleybolda futbol.
Hı.
Mevkiniz ne?
Ne?
Mevki. Hani kaleci, forvet, orta saha.
O ne lan? Ha.
Arkadaşlar ben kalede o kadar iyi değilim de yani.
Kalede de ya kalede şöyle bir şey. Oyunda sakatlarım. Çok sert oynarım.
Sert oyna.
Düşünmeden yani oynarım. Şekilde vurmak isterim anladın mı? Oynarken canını alasım geliyor ama kalede de iyiyim.
O zaman defans.
Voleybolda libero.
Hı.
Smaçör.
Libero.
Tamam.
Ben liberoyum tamam mı?
O zaman diğer soru.
Geçelim.
Geçelim.
Biz onu arkadaşlar.
Arkadaşlar benim en gıcık olduğum şey yalan söylemektir.
Bende çok var. İki taneyi söyleyeyim o zaman. Birincisi kendine bir şey sanan insan.
Aynen.
İkin...
Aynı Tuğba. Şaka yapıyorum. Öyle bir bakış attı ki.
İkincisi de arkadaşlar eee, salak yerine koyulmak.
Ee, arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna geldik.
Da.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Unutmayın bildirimleri açmayı.
Ve takipte kalın.
Arkadaşlar bizi de unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.